Bugün seni öldürebilirdim Osman. Bugün seni öldürebilirdim.
Ama öldürmedin yani sonuçta.
Yani bir insanı hem nasıl bu kadar öldürmek isteyip hem de ölmesinden bu kadar korkabilirim gerçekten anlamıyorum.
E aşk. Aşıksın bana yani. Deli gibi seviyorsun beni yani.
Seni parçalarım.
E, tamam ya, Allah Allah. Ya şey, bugünkü olaydan Mahmut babama acaba bahsetmesek mi yani bu talihsizlikten?
Talihsizlikten.
Ha.
Yani nasıl bahsedebiliriz ki Mahmut babana bu talihsizlikten? Şey işte kızınla bugün damadı neredeyse ölüyordu babacığım. Nasıl denir ki bu zaten?
Şey ne oldu ya, bizim o araya kaynadı. Ee, altınlar.
Altınlar, altın. Hala altın diyorsun ya. Hala altın diyorsun. Yürü Osman.
Ne diyeyim ya?
Yürü. Sana yatacak yer vermeyeceğim. Yatacak yerin olmayacak senin.
Lan gecekondu mahallesi değil burası be.
Aç bırakacağım seni, aç. Yürü.
Apartmanda yaşamayı bir öğren be.
Sen insan olmayı öğren. Ben de apartmanda yaşamayı öğrenirim.
Sus.
Sus.
Altının hesabını soruyoruz. Neyin hesabını soracağım ben?
Ya, ya seni parçalarım. Seni parçalarım.
Bağırma, biraz uyumlan artık şehre ya.
Ben çiçek tezgahındayken babama göz kulak ol, tamam mı Osman? O kadınla buluşmasın.
Tamam yarenim, sen hiç merak etme. Ben zaten buradan direkt kahveye gideceğim yani. Hiç gözümü ayırmam Mahmut abi.
Osman dur.
Ne oldu?
Osman dur, dur dedim sana, dursana.
Ne oldu ya?
Ay ben bittim. Aa!
Kızım ne oldu söylesene.
Osman elbisenin güzelliğine baksana.
Elbise mi? Yani bravo yani. Bu elbise için miydi bu kadar yaygara yani?
Ya renklerine baksana elbisenin.
E tamam, çok beğendiysen gidelim alalım yani.
Yok ya boş ver ya, ama çok güzelmiş ama boş ver.
Vallahi pes. Vallahi pes, billahi pes. Ben anlamadım, anlayamayacağım şu kadınları yani.
Sen boş ver kadınları falan da sen beni anla bir tek. Hadi gidelim.
Hayırdır Osman? Küpçü dükkanına geri dönmüşsün.
Ne diyorsun lan sen?
Kuryelikten de kovmuşlar.
Ne alakası var lan? Ben kendi irademle ben bizzat kendim istifa ettim. Vurdum kapıya tekmeyi, çıktım gittim.
<laughs> Ya yeme bizi be oğlum. Karakola düşünce sana yol göstermişler.
Tamam, ben sana göstereceğim şimdi yolu. Kalk, daha gidin. Babamla özel konuşacağız.
Gel lan.
Gidin başka yere. Hadi.
Şaban! Şu boşları al bana bir çay getir bakayım.
Ne yapacağım oğlum Osman ben lan ha? Resmen ortada kaldım oğlum. Lan bir tarafta kızım, bir tarafta...
Bir tarafta.
Lan kim olacak işte öbür tarafta da sevdiğim kadın ya. Ne yapacağım oğlum ben ya? Anlat bana ha.
Şimdi babacığım sen rahat ol. O konuda yani bana güven. Şanslısın ki damadın yanında. Şimdi Yaren meselesini ben çözerim. O iş bende. Yani şimdi tabii ben senin arkandayım, senin tarafındayım, destek veriyorum ama yani sen de yani Yaren'e bu konudan bahsetmezsin herhalde yani şu mektup mevzundan falan.
Lan oğlum tamam oraya geç lan. Oraya geç. Yarın hiçbir şey söylemeyeceğim. Oğlum Fahriye'ye çok ayıp oldu lan.
Ha. Ya babacığım şimdi senin o konuda biraz yani incelmen lazım. Çünkü sen biraz takoz olduğun için.
Ne diyorsun lan sen?
Vallahi hiç kusura bakma dost acı söyler yani. Sende bir bükülme problemi var. Ama senin canını sıkma, ben seni bükeceğim.
Osman şimdi ağzının ortasına çakacağım bir tane lan. Doğru konuş oğlum.
Tamam ya, agresyon yapma, Allah Allah. Götüreceksin, bir tane hediye vereceksin kadına, gönlünü alacaksın yani.
Ne hediyesi ne?
İşte bak takozluk böyle durumlarda devreye giriyor.
Ben onu demiyorum anladım hediyeyi de ne hediyesi alacağız ne alalım?
Ha sen o anlamda şey yaptın. Ee, vallahi işte ne bileyim ne, elbise mi elbise yani.
Aferin lan Osman. Aferin lan. Aferin bak bu çok doğru karar. Lan oğlum bu işi sana bırakayım lan. Ha? Şu elbiseleri git sen al. Al para da vereyim sana. Ha? Al.
Yalnız bu yetmez. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez babacığım yani, öyle şey olur mu?
Oğlum ne kazı ne tavuğu lan. Şş, bana bak tamam al parayı al da. Oğlum ben mal almaya gidiyorum bak. Şş, sana güveniyorum diyeceğim ama Allah'ım sen kimlere mecbur ettin beni ya Rabbim ya.
Tamam babacığım hiç dert etme sen. Ben o işi en iyi şekilde halledeceğim. Geleceğim. Sen de Fahriye ablamın gönlünü alacaksın. Yalnız önce bir çay içeyim ben.
He zıkkım iç.
Efendim?
Lan afiyet olsun içiyorsan iç Şaban. Lan ver Osman'a bir tane çay ver lan.
Vallahi Yaren'in beğendiğine göre Fahriye abla da beğenir herhalde. E sonuçta Yaren'im zevkli kız. Beni kapmış ya, daha ötesi var mı?
Özel dikim bu Osman, söyleyeyim.
Hı, belli belli. Fiyatı da özel yani.
Ee, ne yaparsın Osman? Kalite ucuz değil. Ama Yaren bayılacak.
Yaren mi?
Evet, Yaren'i almıyor musun?
Evet, herhalde Yaren'i alıyorum yani. Lafa bak, <laughs> kime alacaktım başka yani?
Yani güle güle giysin.
Sağ ol. Hadi kolay gelsin.
Yaren'e selam söyle.
Olur baş üstüne.
Gülseren abla.
Aa, hoş geldin Yaren.
Hoş buldum abla. Sabah burada bir tane elbise vardı da çok güzel. Ben onu çok beğenmiştim. Nerede o?
O senin oldu ya.
Nasıl benim oldu?
İlahi Yaren. Osman sana aldı ya onu. Haberin yok mu?
Ya yok vallahi ya demek sürpriz yapacak bana ya. Çok sevdim falan demiştim sabah.
Ay ne şanslısın kız. Vallahi. Ay çok ince davranış.
Ya evet. Öyledir benim Osman'ım. Aşkım ya. Neyse tamam, çok sağ ol abla o zaman. Görüşürüz.
Güle güle Yaren.
Evet. Babacığım, hiçbir kadının görünce hayır diyemeyeceği güzellikte bir elbise aldım. Yani o kadar ki yani yelkenler otomatikman böyle suya inecek, kıymetimi bil.
Aferin lan Osman, aferin lan. İlk defa sana bir işi verdim, doğru dürüst hallettin lan. Şş, paranın üstü nerede lan?
Ha, onu iyi hatırlattın. E, paranın üstünü ben senden alacağım.
Çüş! Lan oğlum ben sana dünya para verdim lan bu elbise için.
Vallahi baba o para benim elimden aktı gitti, tutamadım ki yani. Yani neyse tamam, ben de seni tutmayayım şimdi, daha buraya gideceğim. İşim gücüm var. elli beş lira alayım. Tamam. E şimdi bende bozuk yok. Sonra şey yaparız seninle. Gerçi yapmasak ne olacak? Biz kader birliği yapmışız, lafım olur.
Lan, lan senin birliğine de, senin kaderine de.
Tamam orada kal. Orada kal. Fahriye ablamın gönlünü al. Hadi hoşça kal. Kolay gelsin. Oğlum Osman. Şu Mahmut'u Fahriye'yle baş göz edersen var ya, bu Mahmut belasından sonsuza kadar kurtulacaksın ya. Oh be!
Osman! Osman!
Altan, ne işin var oğlum senin burada?
Şehmuz Ağa'yı arıyoruz. Can Bey'in misafiri.
Ee, Şehmuz Ağa kim lan?
Aşiretimizin varisidir.
İyi. Bana ne yani? Ne olmuş? Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Ben zaten böyle ikinizi yan yana çok bağdaştıramadım. Yani benim devreler yanıyor. Ne olur böyle dolandırmadan kısa yolla anlat bana.
Tamam. Şehmuz bizim Can Bey misafiri olarak Urfa'dan geldi. Sen burada Perihan Hanım'ın yeğeni Aliye Hanım'la aşık olun.
He.
He, Şehmuz ağam kızı kaçırmıştır. Şehmuz ağamı bulasan, vallahi ağam sizi altıya boğar.
Alttan mı var?
He, vallahi sizi ihya eder. Bu, bulasan.
Olur bulurum. Bulurum, ne olacak ya?
He, Allah razı olsun. Eli ayağı kurban. Şehmuz ağamı bulasan.
Ha, ayarlarız ayarlarız.
Sağ olasın Osman. Biz burada biraz daha arayacağız. Sen bir şey bulursan bize haber edersin.
Tamam tamam ayarlarım ben.
Daha da gidelim.
Sağ ol Osman. Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim hadi. Ay, ay. Oğlum Osman bu nedir lan? Oğlum son günlerde resmen kısmet ayağına geliyor oğlum senin ya. Hop be. Ben gidem de ağa bulan biraz.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Ay abla çok güzelmiş.
<laughs> Sağ ol. Kız tamam sağ ol. İçeri hadi içeri. Ya kusura bakma bizimkiler biraz fazla meraklılar. Ama doğru da söyle, elbise çok güzel. Ya çok beğendim, çok teşekkürler.
Beğendin mi?
Bayıldım. Çok zevkliydin. Hala değişmemişsin.
Ya aslında çok çok daha iyilerine layıksın biliyor musun Fahriye?
Çok teşekkür ederim. De bu hediye niye şimdi?
Şimdi buna yarım elma gönül alma diyelim. Geçen akşam biraz canını sıktı. Gerçi hani olmasa daha iyiydi ama...
Ya, ben unuttum zaten. Sen de hiç takma kafana, boş ver.
Sen de hiç değişmemişsin Fahriye. Hala da çok anlayışlısın. Bir de
Bir de ne?
hala çok güzelsin ya.